Evet, hurdalık geldi şansımıza. Şansımıza hurdalık geldi la. Vay vay vay. Eskiden ne oynardık be burayı. Burayı ne oynardık be. Kurt avı oynardık, bilmem ne oynardık, böyle klan savaşları falan fistan bir şeyler yapardık yani. Hoppala ve de cuppala. Bam. Hop bum şakalaka bum.
Tam kafadan.
Bum şakalaka bum.
Büyük kurt. İlk kan. Tam kafadan.
Bum şakalaka bum.
Savaş kurt.
Oy oy. M500 var elinde, kaçamadım. Helal lan sana. Botçuk.
Tam kafadan.
Ya. Aslan parçası.
Büyük kurt.
Hoppa. Ay bak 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 bak.
Savaş kurdu.
Gel gel. Gel hele gel gel. Hop. Ay vay. Dur ulan dur. Reload yapıyoruz şurada. Şurada şarjör değiştiriyoruz. Sıkılır mı? Al bakayım. Al. Ya vay arkadaş ya.
Tam kafadan.
Gidelim biraz mermi çalalım.
Süper kurt. Kral benim.
Fakirlikten öleceğiz ya. Oo. Ana. Senin dayına bir dayıyım da görsen. Dayısı gelmişmişmişmiş. Uyut.
Tam kafadan.
Aslan parçası sen hayırdır?
Büyük kurt. Savaş Tam kafadan.
Bak ya, bak ya ana.
Süper kurt.
Oo. İşte Legend Royale'imiz yok ki oynayalım.
Tam kafadan.
Zeki seni.
Büyük kurt.
Ne yapacaksın? Oradan bombaları atıp da
Deli combo. Baş kurt. Tam kafadan.
ya.
Süper kurt. Kan kurdu.
Koçum. Senin benimle başa çıkabilmen için bir fırın ekmek yemen lazım. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel. Sen çık oraya, çık çık. Aa.
Büyük kurt.
<laughs> Ya. Keseceğim. Al sen şunu.
Kapışma zamanı.
Lan. Hani ya da benim 50 gram pırasam pırasam.
Rakiplere ölüm.
3 gün kalsam ben bu Konyalı'yı arasam Konya. Oo, Clint. Bak şimdi bak bak.
Rakiplere ölüm.
YouTuber mısın abi? Üf, götüm kalktı. Havalandım. Nereden kim sıkıyor? Kim nereden sıkıyor?
Tam kafadan.
Ay vay.
Büyük kurt. Kral öldü.
Oho.
Kral benim. Rakiplere ölüm. Baş kurdu. Rakiplere ölüm.
YouTube video çekiyorum şu an. Mutlu oldun mu kardeşim? Oy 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 oy. Bak bak ayakların görünüyor kanka.
Büyük kurt. Kral benim.
Kankam ayakların görünüyor kankam.
Baş kurt.
Ben niye yazıyorum ki ya? Sesli cevap versem ya. Olmuyor mu?
Tam kafadan.
Ay canım.
Süper kurt. Kral öldü. Kral benim.
Oy bak ya. Silah değiştirirken.
Rakiplere ölüm.
Ya ben çok şey yaptım ya. Çok salladım yani.
Büyük kurt. Tam kafadan. İkili combo. Baş kurdu. Rakiplere ölüm. Süper kurt.
Ay.
Rakiplere ölüm.
Bakayım hele bakayım size bir. Oo, yük gemisi severim. Ya Vay be.
Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü. Tam kafadan. Sinsi atak. Savaş kurt. Kral öldü.
<laughs> Abinin yanında geziyoruz diyor ya.
Süper kurt. Kral öldü.
<laughs>
Kral benim.
Haydi haydi gidelim, haydi haydi gidelim haydi. Şurada durduralım artık videoyu yani, bu map'e göre bence adam az yani. Map büyük map.